Eğer bir insan cehenneme girerse onun Allah'la şöyle 5 kere konuşması olacak. Bu beşi de Kur'an-ı Kerim'den geçiyor, Rabbimizin sözlerinden. Bir insan cehenneme uğrarsa 5 defa Allah'la konuşacak. Birincisi Müminun suresi 99-100. ayet. Allah orada dedi ki birincisi hatta iza caa ahadahul mevt kâle rabbi irci'uni lealli a'melu salihan. O der ki ya Rabbi ne olur beni terk etmiş olduğum dünyaya geri gönder. Ben amellerimi belki tamamlarım. Belki dünyayı bozuk para gibi harcadım ya. Ben dünyayı iyi değerlendiririm. Hac, zekat, namaz, tasadduk yaparım. O diyor ki bir kere daha bana hak ver. Bu birinci isteği. Bakın birincisi Allah'a laf atıyor, yani söz hakkı istiyor. Allahu Teala ona yaklaşık 1000 sene sonra cevap veriyor. Bu 1000 sene ifadesi Hasan Basri'nindir. Bana ait değildir. Yani o Allah'tan bir talepte bulunuyor. Uzun bir süre sonra Allah ona şöyle cevap veriyor. Allahu Teala ona der ki Celle Celaluhu, ben dünyada sana bir insanın düşüneceği kadar bir ömür vermiştim. Sana uyarıcılar da gelmişti. Bu birinci istek. Beni dünyaya geri gönder, ben amellerimi tamamlayayım. İkinci isteği ne biliyor musunuz kardeşlerim? İkinci isteği de şudur. Bu da Nebe suresi son ayete geçer. Yakulu ya leyteni, o gün der ki ve yakulul kafir ya leyteni kuntu turaba. Bakın bugün hiçbirimiz dünyada ölmek istemiyoruz değil mi? Ölüm acı geliyor bize. Biri öldüğü zaman üzülüyoruz, yas tutuyoruz. Ölmemek için türlü türlü ilaçlar içiyoruz. Dünyada yaşıyoruz çünkü. Ama kardeşlerim Allahu Teala diyor ki bir insan oraya uğrarsa cehenneme, o der ki ya Rabbi ne olur beni öldür diyecek. Beni öldür. Beni öldür, ben yok olayım. Beni öldür, ben yok olayım. Ama Allahu Teala ona uzun bir süre sonra ona diyor ki la yemutu fiha ve la yahya. Sen burada hiçbir zaman ölmeyeceksin. İkinci istek cehennem ehlinin, cehennemliklerin ikinci isteği Allah'a ya Rabbi diyorlar ki bizi ne yap? Öldür. Halbuki ölüm yok kardeşlerim. Ölüm dünyada var sadece. Öldükten sonra ölüm diye bir şey olmayacak. Üçüncü istekleri de şudur. Bu da Mümin suresine geçer. Bu sefer bunlar diyorlar ki ya Rabbi ne olur bir gün azabımızı hafiflet. Aynen böyle geçer. Ya Rabbi bir gün bizim azabımızı hafiflet. Bir gün. Allahu Teala onlar der ki bir gün dahi sizin azabınız hafifletilmeyecek. Bakın kardeşler, Allah azap ettiği için zevk almıyor. Allahu Teala kullarına zulüm de etmiyor. Allahu Teala adaletin kaynağıdır, mutlak adildir. Ama Allah'ı öfkelendirdiklerinden dolayı Allah cezalarını uygun bir şekilde vermiştir. Bugün niye Allah bize peygamber gönderdi? Kimileri itaat edecek gece, gece gündüz, Ömer gibi, Osman gibi, Ali gibi radıyallahu anhum. Kimileri de arzu isteklerine göre yaşayacak. Bayramdan bayrama namaza gelecek. Sonra diyecek ya Rabbi beni Ömer'le beraber haşret. Hiç Allah ikisini bir tutar mı kardeşler? Hiç fasıklarla inananlar bir olur mu Allah diyor. Ne kadar kötü hükmediyorlar. Onun için cehenneme girerse üçüncü talebi ya Rabbi diyor ki ne olur bir gün benim azabımı hafiflet. Ona denir ki bir gün dahi azabın hafifletilmez. Vallahi bu oyun eğlence değil kardeşler. İşi, tedbiri sıkı tutmak lazım. Hiç ahiret işi gevşek tutulmaya gelmez. Dünya işlerini gevşek tutabilirsin.
Unutabilirsin, yarına erteleyebilirsin, unutabilirsin, erteleyebilirsin. Ama ahiret işleri gevşekliğe gelmez. Her an ölüm bize yakındır. Her an ölümle burun buruna gelebiliriz. Öldükten sonra bunları dememek için, keşkeler dememek için bugün tedbirleri sıkı tutmak lazım. Üçüncü isteği, Ya Rabbi diyor ki beni bir gün rahatlat. Bu da Mümin suresine geçer, bakabilirsin. Dördüncü isteği şudur. Bu da Araf suresi 51. ayete geçer. Bu dördüncü istekleri. Bu sefer diyorlar ki وَنَادَ أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ اَنْ أَفِدُوا عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ اَوْ مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ. O cehennemlikler cennetliklere şöyle bir laf atıyor. Cehennemlikler cennetlikleri görüyor. Karşılarında aralarında bir perde var. İki taraf birbirini çok rahat görüyor. O cehennemlikler bakıyor ki onlar yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar. Diyorlar ki ne olur Allah'ın size verdiği rızıklardan ya da sulardan biraz bu tarafa gönderin. Araf suresi 51. ayete bakabilirsin kardeşim. Araf 51. Onlar der ki ey cennetlikler ne olur biraz yiyecek ve sularınızı bu tarafa akıtın. Bu tarafa gönderin. O cennetlikler onlara şöyle der. Aynen şöyle. İnna Allah harramahum aleykum. Allah bugün bu nimetleri size haram kıldı, haram. Peki niye haram kıldı? Şu üç şey diyor cennetlikler. Üç şey. اَلَّذِينَ تَخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا. Dünya hayatında dininizi oyun ve eğlence yerine getirmiştiniz. Allah'ın dini yanınızda oyun ve eğlence gibiydi. Futbola, maça, ona buna sonsuz bir enerji harcıyor. Ama namaz olduğu zaman, sonra oruç olduğu zaman ey Allah kerim. Hac, zekat gelmiş, ey Allah kerim. Ama dünya işlerinde hiç Allah kerim demiyor. Hiç tevekkül etmiyor dünya işlerinde. Ama din işlerinde hep Allah'a güveniyor. Ya dünya işlerinde niye Allah'a güvenmedin? Dünya konularında sıkı tedbir alıyoruz değil mi? Alalım da zaten. Peki din konusunda niye tedbir almıyor? İşte o cennetteki ona diyor ki siz dünyadayken dininizi oyun ve eğlence yerine koymuştunuz. İki, ve garretumul yevm. Bugüne kavuşmayı unutmuştunuz. Hiç ahiret endişeniz yoktu. Ölüm, ahiret, cennet, cehennem öyle bir dosya hiç hayatınızda yoktu. Açmıyordunuz dosyayı. Varsa yoksa bu edna olan, aşağılık olan dünya. Aynen cennettekiler ona şöyle der kardeşler. Bugüne kavuşmayı unutmuştunuz. Hiç bugün hesabınızda yoktu. Hiç. Cenazeye gidiyor, mezarlığa gidiyor. Hala kendisini o kabirden saymıyor. Ya cenazeye gittiğin zaman, mezarlığa gittiğin zaman vallahi bizim ağlamamız lazım. O mezarı açtın, kardeşini gömdün. Onu o anda demen lazım ki bu benim, ben. Şu an kardeşim girdi, yarın ben gireceğim. O benden birkaç gün önce girdi. İşte o Müslüman ona cehennemdekine diyor ki dünya hayatı sizi aldatmıştı, bugüne kavuşmayı unutmuştunuz. Sonra فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَا يَوْمِهِمْ هَذَا. Bugüne kavuşmayı unuttuğunuz gibi bugün de böyle rahmetten uzaklaştırılacaksınız. Cennettekiler onlar öyle der. Bir, dininiz oyun eğlenceydi yanınızda. Bu ayetin diğer bir manası şudur. Oyun ve eğlence yanınızda din gibiydi. Yani oyun ve eğlence öyle düşkündünüz ki oyun ve eğlence sizin için dinden daha öncelikliydi. Bu ayetin diğer bir manasını böyle vermiş tefsircilerimiz kardeşler. Ve bakın beşinci istekleri o da şudur Kur'an-ı Kerim'de geçen.
O da ben çok not almışım da bir iki tane sadece okuyacağım bunu. Bu sefer derler ki Rabbena men kaddeme lena haza fezidhu azaben di'fen finnar. Kim bizi buraya koydu? Cehennemdekiler diyor. Kim bize sebep oldu buraya girmeye? Kim dünyada bizi buraya getirdi? Onu bize göster. Ayaklarımızın altına alalım. Onun azabı iki kat artsın. Bu da nerede geçer? Fussilet suresi, İbrahim suresi, Sad suresi, Zümer suresi, Saffat suresi ve birçok yerde bu ayet geçer kardeşlerim, bu ifade. Derler ki ya Rabbi kim bize sebep oldu onu bize göster. Anamız mı, babamız mı, hocamız mı, amirimiz mi, memurumuz mu? Kim dünyada bize iyiliği anlatmadı? Kim hakkı biliyordu bize bildirmiyordu? Onu bize göster. Onun azabını iki kat artsın, ayaklarımızın altına alalım diye Allah'a dua edecekler. Son şöyle bitireyim kardeşlerim, bir duyurum var. Allah için bakın bu son okuduğum bölüm neydi? Yani kimsenin kötülüğüne sebep olma. Allah korusun bir günaha müptela olsan bile, öyle biriniz yok da ben farza diyorum, farza. İçki müptelasıysanız asla yanınızdaki arkadaşına ikram etmeyin, vermeyin. Bir Allah muhafaza, içinde böyle biri yok da Allah muhafaza, zinaya düşkün biri varsa sakın arkadaşlarına sebep olmayın böyle bir şey. Kötü çirkin bir işiniz varsa sakın kendinize şahitler oluşturmayın. Çünkü bakın burada dedi ki o cehennemdeki kim bana sebep oldu, kim beni teşvik etti, kim beni uyarmadı, o gün onunla orada büyük bir kavgası olacak kardeşlerim. Günahın olabilir, Allah'la aranda olsun. Hanımın bilmesin, baban bilmesin, çocukların bilmesin, dostun senin hiçbir günahını bilmesin. Ve hiçbir zaman günah noktasında asla kimse teşvik verme. En günahkar olsan bile mahallede, ki öyle biri yok içimizde elhamdülillah, sakın insanlara günah noktasında asla örneklik teşvik etme. Bir günahın var, de ki kardeşim bu günahın bana yeter, bu haramdır, lütfen sen benden uzaklaş. Ben yaptım bari sen yapma. Allah yardımcımız olsun. Allahu Teala o gün bize rahmetiyle muamele etsin. Bu ahiret işleri çok konuşmamız lazım kardeşlerim. Ahiret düzelirse vallahi dünya düzelir. Eğer ahiret endişesi bizde olursa zulmetmeyiz, çalmayız, çırpmayız. Çünkü biliriz ki ölümden sonra hesap var. Ya ben niye zulmedeceğim? Ben niye adamın malını alacağım o zaman? Ben zaten biliyorum o gün bu hesabı, kitabı gelecek bana soracak. Onun için ahiretimizin daha düzgün olması lazım. Ahiret düzgün, dünya çok daha düzgün olur. Allah yardımcımız.